Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz gibi Clash Royale oynuyoruz. Bugün Clash Royale'de bir tane etkinlik geldi. İsmi Altın Şövalye Lansman Partisi. Bugün onu kazanacağız. Kazanmaya çalışacağız daha doğrusu. İnşallah kazanacağız. Şimdi şuradan sesi açayım ben. Sesleri unutmuşum. Lan tam araba sesi geliyor. Neyse. Kullanacağım deste arkadaşlar şu. Ben bayağı denedim. Şurada da denedim. Şunu kazandım hatta. Güzel bir deste bence. Bence inşallah daha demin bayağı iyi performans çıkarttım. İnşallah gene çıkartırım. Hadi bakalım arkadaşlar. Biraz savunmaya dayalı bir deste. Pekka ile ilerlemeye çalışıyorum. Yani birazcık savunma sayılır. Evet, onu iyi şey yaptık. Kontrolladık. Şu an iyi gidebilirim. Evet, gidemedim. Bu arada son anda tuttuk adamı. Adam az daha vuruyordu. Adam nasıl o kadar aynı anda iksiri depoladı onu anlayamadım zaten. Onu şey yapmayalım. Abi çok az iksirim var şu an. Adam çok hızlı bir atak yapacak. Aga be, korkmaya başladım şimdi. İlk elden kaybedersek artık ne diyeyim. <sighs> Baba adam çok hızlı gelecek şimdi. Ne yapmamız gerek? İksirin full olsa arkadan bir şey atacağım da iksirin full değil. Evet, adam bir şey attı. Dedim ki bir şey atmaz, bir kere vurur. Ama attı. Gül aga, öyle olsun. Şu an bu adama çok fena gıcık yaptım. İnşallah yenerim. Yenemezsem de artık canım sağ olsun. Ama çok fena gıcık kaptım diyebilirim. Adam bu arada benim bir şey atmamı bekliyormuş. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Adam oradan girsin, tamam.
Ben de iki taraflı denerim. Bazen bir taraf alamıyorum. Mantıklı bir deneyim oldu. Ve adam bu dondurucu kullandı. Dondurucu kullanması çok iyi bir şey onun için şu an. Adam iki tarafa girmek değişik bir strateji şu an. Evet, kuleye gider inşallah. Gitmedi. Sıkıntı yok arkadaşlar. Adam şu an büyük ihtimalle beni yenecek. Onu da yani söyleyeyim. Şu iskeletleri silahşörü oyalasın diye attım. Evet, bugün altın şövalye, şimdi altın şövalye, Allah konuşamadım. Altın şövalyemin bir şey oldu arkadaşlar. Normalde atlayıp uçup bir şeyler yapıyordu. Şu an hiçbir şey yapamadı. Bu adama çok uyuz oldum bu arada. Bu adamı büyük ihtimalle yenemeyeceğim ama çok uyuz oldum adama. Gel balon buraya. Gel. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Normalde böyle olmamıştı ya. Ben nasıl ya? Neyse arkadaşlar, ilk el. Bu arada bir hakkımız kaldı. 50 elmas vermek istemiyorum. Hadi bismillah. Tekrar deneyelim. Zaten bir tane alıştırma yapıp girmiştim bu maça. Yani çok alıştırma yapmamıştım. Tekrar deneyelim. İlk maçtan kaybettik orada. Çok değişik bir şey oldum. Keşke o iskeletleri sonradan saymışım. Evet, adam biraz hızlı başladı ama bu onun için sorun olabilir birazcık. Bir tık. Şöyle bir şey yapsam mesela olur mu? Olmazmış. Çünkü adamın mega şövalyesi varmış. Pekka olması onun için kötü bir şey olacak. Çünkü Pekka Mega Şövalye'nin tabiri caizse siz anladınız. Güzel savunum bana kalsa o savunmayı yapmak zor bir şey.
Abi bugün ya niye bu kadar gıcık adamlar? Daha maç bitmedi, adam emoji atıyor. Thug Life emojisi atıyor. Thug Life miydi onun ismi neydi? Okey öyle olsun. Evet, ters taraftan geliyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Aga bir iki tane ruhun bu kadar yardım olur mu ya? İki tane ruhun ya. Kuleye vurma. Benim bunun kötü bir anını yakalamam lazım. Şu an şey hızlanınca benim işim daha kolay olacak. Aa, yanlış koydum. Neyse, yakalamadım gibi bir şey, yakaladım gibi bir şey oldu. Hadi bismillah arkadaşlar. Biraz hasar olarak öne geçmem çok iyi oldu. Adam roket attı. Gene aynı şekilde gireceğim. Aga Pekka senin ben neyse. Aga adam çok iyi savunuyor ya. Aldı galiba. Konuşamıyorum, şey çok şey oldum.
Hadi aga girdim. Hadi aga girdim. Hadi aga girdim. Hadi be girdim be. İşte bu. Oh. Çok heyecanlı bir maçtı arkadaşlar. Abi adamın destesi var ya. Yani adamın destesi. Adam desteği mi çok iyi kullanıyordu yani. Ne yapıyordu anlayamadım. Adam çok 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 iyiydi yani aga. Neyse şimdi şunu şöyle savunurum. Bu Altın Şövalye bu arada en sevdiğim şampiyon. Onu da ekleyeyim. O domuzcuk vursun biraz. Cadıyı vurdurmaz da. Ha, vurdurur mu? Ne yapacağım biliyor musunuz? Tamam aga. Adamın destesi biraz benim şeyim. Galiba. Ama savunacak kartları da var tabii ki de. İyi geldi adam. İyi bir şey attı yani. Mantıklı. Tamamdır aga, kuleye de vurdu. Tek isteğim orada kuleye vurmasıydı. Onu başardığı için sıkıntı yok. Aga çok kötü oldu. Bu arada o fena vuracak. Vurmaz, vurdu. Neyse bir tane vurdu. Uf, elimde çarpma yoktu aga. Çarpma olsa çok iyi durdurdu. Adamın destesi de fena değilmiş bu arada. İyi savunuyor yani, tam bütün kartlarını görmedim de. Evet. Evet, adam önüne bir şey atacak şimdi. Adam geliyor. Adamın çok değişik bir destesi var, kendi yapmış. Anı ya, çok geç kaldım. Ne iş yaptı be o?
Aga o neymiş? He geldi ejderham. Neymiş be bu? Oh be aga ne iş yaptı o, resmen geçirtmedi. Neyse gene fena vurmadım. Kötü attım orada. Çok farkındayım. Güzel aga, güzel. Güzel, evet güzel. Adamdan biraz az vurduk sandım. Güzel şu anlık. Tamamdır. Tamamdır, bu saatten sonra vermem. O büyük hasar benim için çok önemliydi. Bu saatten sonra vermeyeceğimi düşünüyorum. İnşallah vermem. Pardon, verebilirim. Pekka vurma sen çok fazla vuruyorsun. Oh tamamdır. Adam çok iyi bir direniş, çok iyi bir atak yaptı ama. Oh, videonun bazı kısımlarında konuşamamış olabilirim arkadaşlar. Kalbim duracak gibiydi zaten. Onu da ekleyeyim yani. Kalbim duracak gibiydi. Resmen kalbim duruyordu. Yani hissetmedim, nefes alamadım. Nefes almadım. O kadar heyecanlanmıştım ve son bir şey kaldı. Bunun için inşallah kazanırım. Çünkü 20 elmas vermek istemiyorum ama ay 20 50 elmas vermek istemiyorum ama kaybedersek mecbur vereceğim. Adam kararlı çıktı. Güzel oldu.
Tamam aga, çok güzel şu an. Has siktir. Ay pardon arkadaşlar. Arkadaşlar şu an çok kötü bir şey oldu. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Bu arada daha demin çok kötü bir şey olmuştu. Neyse, öndeyiz hala. Şu an tamamen odaklanmam lazım. Videodayken bir de daha zor oluyor. Onu fark ettim. Çünkü odaklanamıyorum pek. Onun vurmasına keşke izin vermeseydim, o parçalı kuleyi. Evet, yine güzel bir atak. Tamamdır, sıkıntı yok. Ve arkadaşlar kazandım. 50 elmas vermeden kazandım. Oh, bu arada arkadaşlar sakin gibi görünüyor olabilirim ama o elde bir el başladım hiç nefes almıyorum. Niye bilmiyorum ama çok heyecan yapıyorum galiba. Bunu şimdi ben neyin yerine alabilirim? Tabii ki de şunun yerine alacağım. En kötüsü çünkü oydu aralarından. Evet, yeni bir şey eklendi. Emoji envanterime. Güzel bir şey. Mutlu oldum. Kazandım. İki kaybetmeyle kazansam bile kazandım arkadaşlar. Neyse diyecek bir şey kalmadı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.